Senin adın ne arkadaş?
Burada yazıyor hoca. Ay pardon. Pardon pardon. Bıçağı taktım boğazına.
İşte beklemiyordum böyle.
Amına kodumun güneşi. <laughs>
Neden?
Evet, giderken C T L'ye basın, ön kaldırarak başlayın.
Night Night Novel.
Bir. <laughs> Burada şimdi amaç ne? Kanka herkesi görüyor.
Çarpmayın lan, çarpmayın.
Oğlum.
Evet.
Evet.
Tamam.
Kerane var.
Dibiniz oğlum dib.